Bütün ibadetler için huşunun, ihlasın artması için yapılması gereken evvela şey nedir? Helal lokma yemektir. Bu söylemiş olduğumuz tüm ibadetler için böyledir. Namazda huşu bulamıyorum diyen kişi ilk bakacağı yer helal lokmasına bakacak. Ondan sonra diğerleri gelir. Onlara da gireceğiz birazdan inşallah. Ama ilk olarak bütün ibadetlerde, cihat ibadeti de böyle, namazda böyle, oruçta böyle, hacda böyle, zekatta böyle, bütün ibadetlerin birinci olarak huşunun, sevabın düzgün olabilmesi için ilk bakılacak şey helal lokmadır. Helal lokma da helal kazançtan gelir. Adam helal kazanmıyor ise helal lokmayı midesine indiremez. Onun için öncelikle helal lokmadan önce ne lazım? Helal kazanç lazım. Adam bir yerde çalışıyor ise, bir çalışan ise, bir işvereni varsa, burada işverenin hakkına riayet etmesi gerekir. Öğle tatilini bir saat olarak belirlediyse, bir saat on dakika yapmayacak. Sabah sekizde mesai başlıyorsa sekize on geçe gelmeyecek. on geçe gelirse on dakikalık adamın işverenin hakkını alır. E orada da ne yapacak? E aynı parayı almış olacak veya çay molasını uzattı diyelim. Aynı şeyi almış olacak. E bu da ne olacak? O kişinin kazandığında bakın helale haram karışmış oluyor. Aynı şekilde işverense adamın eğer ki mesaisini yatırmıyorsa, yani fazla mesaiye kalıyor, yatırmıyorsa veya sözleşmedeki doğan haklarını yerine getirmiyorsa, bu da işverenin işçisinin hakkına girdiğidir. Bu da helal bir kazanç olmaz. İki türlü de böyledir. Tüccar için aynı şekilde satışını helal üzerinden yapacak. Helaldeki satışlardan bir tanesinde mesela yalan söylememek vardır. Tüccar maalesef eğer yalan söylüyorsa bir şeyi satarken bu kazancı sıkıntılı bir kazançtır. Şimdi bu kazancı yiyen adam nasıl ibadet yapacak? Namaz kılsa huşu bulamaz. Sohbete gelecek olsa ayakları geri geri basar. Şeytan onu sohbete getirtmez. Hayırlı işlerden uzak tutar şeytan onu. Hep söyleriz. İnsanın deposu midesidir. Bir arabanın deposuna benzin yerine su koyarsan nasıl ki aracı bozarsa, insanın deposu midesidir. Helal yerine haramı koyarsan o mide, o vücut bozulur.
Bozulan vücutla ibadet yapılması zorlaşır. Devam ede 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 adam artık der ki ya ben namazdan huşu bulamıyorum, sohbetten huşu bulamıyorum, işte şundan bulamıyorum, bundan bulamıyorum diyerek o ibadetlerini de bırakmaya başlar. Onun için her şeyin başı helal lokma, helal lokmanın başı helal kazanç. Helal kazanacağız, helal yiyeceğiz. Bu en baştaki yapılacak olan şey, bütün ibadetler için istisnasız yapılması gereken şeydir. Diğeri, diğerleri veyahut da namazda huşu nasıl artar? Namazda değerli arkadaşlar, kılarken dünyanın akışını durdurmak gerekir. Kafadaki düşünceleri bir kenarıya bırakmak gerekir. Eğer yapacağın işler beyninde olarak namaz kılarsan, düşüncen orada olarak kılarsan, oradan çok fazla huşu bulunmaz. Zaten öyle bir namazı da ya şu namazı bir kılalım da gidelim işimize bakalım diye hızlı hızlı kılınır. O da çok fazla huşu sağlamaz. Onun için namazda iken düşünceleri Allah'ın huzuruna çıkıyormuş gibi öyle inanarak çıkarılacak ki dünyadaki herhangi bir şeyin düşünülmemesi gerekir. Ve zaten bu yapıldığı vakit insanın gözleri sadece secde bölümüne bakar. Dikkati de dağılmaz, aklı da dağılmaz. Namaz başlarken ve başlamadan önce Allah'ın huzuruna çıkıyorum diye çıkmamız gerekir. Bunu yapabilirsek mesele biter. Öncesinde ise helal kazanıp helal yemeyle alakalıdır. Bu ikisi yapıldığı vakit inanın ki namazda hani daha eskiler anlatır. Kimdi? Şöyle bir hatırlayalım. Harrani Hazretleri. Urfa Harran'da türbesi var. Biz ziyaret ettik Harrani Hazretlerini. Bir gün bir cami yaptırıyorlar. Ustaya diyor ki bu caminin diyor kıblesi yamuk diyor. Yok efendim diyor, ölçtük diyor. Kıblesi yamuk değil diyor. Evladım diyor, bunun kıblesi yamuk diyor. Değil derken gel buraya diyor. Şöyle şuradan bak diyor. Gösterdiği yerden Kabe'yi görüyor imam, şey usta. Ha yamukmuş efendim, düzeltelim diyor. <laughs> Şimdi eskiden böyle zat-ı muhteremler tekbir alacaklar iken Kabe'yi görmeden, kıbleyi görmeden tekbir almıyorlardı. Bu derece ihlas ve samimiyet ile, bu şuur ile Allah'ın huzuruna çıkıyorlar idi. E tabi bu ihlasta olan insan namaz kılarken, kılmadan önce illaki orayı, Kabe'yi görür.